Yine merhabalar arkadaşlar. Şimdiki konumuz cebirsel ifadelerin çarpımı. Cebirsel ifadeleri çarparken dağılma özelliğinden yararlanacağız. Dağılma özelliğini zaten geçmişten biliyordunuz. Çarpma işleminin toplama veya çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği A'yı olduğu gibi A çarpı B ve artı A çarpı C olarak dağıtacağız. Çıkarma işlemi üzerine A çarpı B eksi A çarpı C olarak işaretlerine dikkat ederek çıkartacağız. İkisi de parantez içindeyse yine bütün terimleri birbiriyle çarpacağız çocuklar. A ile C'yi, A ile D'yi, B ile C'yi, B ile D'yi çarpacağız. Yalnız çarparken lütfen işaretlere dikkat ederek çarpacağız. Artı ile artının çarpımı artı AC. Pozitif olduğundan dolayı yazmama gerek yok ilk başta. Artıyla eksinin çarpımı eksi A çarpı D. Artı B ile artı C'nin çarpımı artı BC. Artı B ile eksi D'nin çarpımı eksi BD olarak çarpılır. Örnekleri inceleyelim. Nedir bunlar? Y'yi olduğu gibi yine çarpma işleminin dağılma özelliğinden yararlanarak dağıtıyoruz. Y çarpı 3y eksi y çarpı 2'den 3y kare eksi 2y geldi. Burada yine bütün terimleri çarpacağız. 2x artı 1 eksi 3 ile 5x artı 1'i çarpıyoruz. Çarptığımız zaman 2x ile 5x'i çarptık. 2x ile artı 1'i çarptık. Artısını koyduk çünkü toplama işlemine döndük. Eksi ile artının çarpımı eksi 3 çarpı 5x oldu. Eksi 3 ile artı 1'in çarpımı yine eksi 3 çıktı. 10x kare artı 2x eksi 15x eksi 3. Buradan cevabımız ne geldi? 10x kare eksi 13x eksi 3. Çarpma işlemlerini yapalım. Dağıtıyoruz çocuklar. 5 çarpı 2d eksi 1 çarpı 5. Çarptığımız zaman ne gelecek? 10d eksi 5. Eksi 4'ü dağıtıyorum. Eksi 4 çarpı 2x eksi 4 çarpı 3y eksi 8x eksi 12y. Ne dağılma özelliğinden yararlanıyoruz. E çarpı 3 eksi 2e çarpı e. Burada burası 3e tamam. Eksi, eksi ile artının çarpımı eksi, katsayıların çarpımı 2 kere 1 2. E'leri çarptığımız zaman ne olacak çocuklar? E kare gelecek. 2F'yi dağıtıyoruz, artık uzun uzun yapmayacağım. 2F ile 3F'yi çarparsak 6F'nin karesi artı 10F çıkar.
İkisi de parantez olduğunda yine bakıyoruz. X'i de atacağım. Artı 2'yi de atacağım. X çarpı x artı x çarpı 3 artı 2 çarpı x artı 2 çarpı 3. X ile x'in çarpımı x kare artı 3x artı 2x artı 6. Buradan cevabım ne gelecek? X kare artı 5x artı 6 gelir. Burayı da dağıtalım. 3m ile 9'u çarptık. Eksi 3m ile 4m'yi çarptık. Eksi 2 ile 9'u çarptık. Eksi 2 ile eksi 4m'yi çarptık. 3m ile 9m'yi çarparsak 27m. Eksi 3m ile artı 4m'yi çarparsak eksi 12 m kare. Eksi 2 ile eksi 2 ile 9'u çarparsak eksi 18. Eksi 2 ile eksi 4'ü çarparsak eksi 8 m gelir. Burada düzenleme yapmak zorundayız. Benzer terimler var. 27m'den 8m çıkarsa şurayı yazalım. Eksi 12m kare. 27m'den 8m'yi çıkartacağız. 27'den 8 çıktı. Artı 19m. Kim kaldı geriye? Eksi 18. Problem şeklinde sormuşlar. Günde 4x eksi 2 sayfa kitap okuyan Tuna x artı 3 günde kaç sayfa kitap okur? Bir günde 4x eksi 2 okuyor. 2 günde bir 4x eksi 2 daha okuyacak. 3 günde bir 4x eksi 2 ve bunları toplamam gerekiyor. Biz tabii kısa yoldan ne dedik? Çarpma işleminden yararlanırız dedik. Gün sayısıyla x artı 3'te günde okunan sayfa sayısını çarpacağız. Gördüğünüz gibi cebirsel ifadelerde çarpma işlemi hemen dağıtıyoruz. X çarpı 4x, 4x kare. Artı ile eksinin çarpımı artı x ile eksi 2'nin çarpımı eksi 2x. Artı 3 ile 4x'in çarpımı artı 12 x. Artı 3 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 6. Burada yine benzer terimler var görüyorsunuz. Sonuç ne gelecek? 4x kare. 12'den 2 çıktı. Artı 10x eksi 6 çıkar.
Dikdörtgenin alanını cebirsel olarak ifade ediniz. Dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarı ya da uzun kenarla kısa kenarın çarpımıydı. Yani ben 4x artı 1 ile x eksi 5'i ne yapmalıyım? Çarpmalıyım. Çarparken dağılma özelliğinden yararlanacağım. 4x çarpı x, 4x kare. Artı ile eksinin çarpımı eksi, 4x ile 5'i çarptık. 20x. Artı 1 ile artı x'i çarptık. Artı x. Artı 1 ile eksi 5'i çarptık. Eksi 5. Benzer terimleri toplayacağız mecburuz. 4x kare eksi 19x artı eksi 5. Yine dağılma özelliği verilmiş ve bilinmeyen A ve B değerlerini soruyor bana. Dağıtalım. 6x kare eksi 15 eşittir ax kare eksi bx oldu. Burada x kareli terimlere bakın çocuklar. X karenin önünde kim var katsayı olarak? 6. O zaman burası ne olmak zorunda? A olmak zorunda. 15x, burayı unutmuşuz. X'e baktığımız zaman x'in önünde kim var? Eksi b var. Eksi 15 neye eşit olacak? Eksi 15. Eksi b'ye eşit olacak. Buradan b ne çıkmak zorunda o zaman? 15 çıkmak zorunda. Bir sayının 3 eksiğinin 2 katı ile aynı sayının 3 katının 2 fazlasının çarpımı. Bu 6. 7. sınıflarda aslında yaptığımız bir soru çocuklar. Çarpacağız yine bir sayının, bir sayımıza ne diyeceğiz? X. X'in 3 eksiğinin 2 katı. Çocuklar burada bizden ilk önce 3 eksiğinin dediğinden dolayı 3 çıkartmam gerektiğinden dolayı bu şekilde yazamam. X eksi 3'ü mecburen çarpma mecburen parantez içine almak zorundayım işlem önceliğinden dolayı. Aynı sayının 3 katının 2 fazlasının çarpımı. Bana çarpımını soruyor. Burayı çarpma işlemi yapalım. <clears throat> Çarpı aynı sayının x'in 3 katını, x'in 3 katının 2 fazlası. 2'yi dağıtıyoruz. 2x artı ile x'in çarpımı eksi 6 çarpı 3x artı 2. <clears throat> Evet, çarpalım çocuklar. Şuraya Yine dağılma özelliğinden yararlanıyoruz. 2x ile 3x'i çarptık, 6x kare, 2x artı 2 çarptık, 4x, eksi 6 ile 3x'i çarptık, eksi 18x, eksi 6 ile eksi 2'yi çarptık, eksi 12. Burada benzer terimler var, görüyorsunuz yine. 6x kareyi yazalım. Büyükten küçüğü çıkar, katsayılarla işlem yapacağız. 18'den 4 çıktı. 18'den 4 çıktı. 14. Ama neyine dikkat edeceğiz demiştik? İşaretine. Büyükten küçük çıktı. Büyüğün önündeki işaret eksi olduğundan dolayı burayı ne yapacağız? Eksi yapacağız. Eksi 14 x. Eksi 12. Çarpımının modellenmesi. Evet, modelleme normalde derste anlatırken biraz zor oluyor ama şimdi çok daha rahat anlarsınız. Cebirsel ifadelerde çarpma işlemini modellerken cebir karolarından yararlanıyoruz. Cebir karolarının üzerinde sayılar var. Kenar uzunluğu x, alanı x kare. Kısa kenar 1, uzun kenar x, alanı x. Kenar uzunlukları 1'e 1, alanı 1. Örneğe bakalım. İki farklı yolla bulalım diyor. Bunların kenar uzunlukları x, x. Alanı x kare. Kaç tane x'ten var? 3x. Kaç tane x var? Bir tane. Bir de kısa kenarım var burada. Burayı ne olarak yazdık? X artı 1 olarak yazdık. Alan uzun kenarla kısa kenarın çarpımından 3x çarpı x artı 1 oldu. Alanları topladığımız zaman bakın çocuklar x kare, x kare, x kare. Kaç x kare oldu? 3x kare. X, x, x. Kaç x oldu? 3x oldu. Yanda modellenen cebirsel ifadeyi yazalım. Yazalım. Bakın x'e x, alan x kare. Alan x, alan x, alan x, alan 1, alan 1. X kare artı 3x artı 1 burada var, bir de burada var 2. Kenar uzunlukları çarpımından gidersek dikdörtgenin alanı x artı 2 ile x artı 1'in çarpımı dağılma özelliğini uygularsak yine aynı sonuca ulaşacağız çocuklar. Çarpma işlemini yazınız diyor. Çarpma işlemini yazacağımızdan dolayı buralar x, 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 1, 1, 1. Kısa kenarım ne oldu? X çarpı uzun kenarım 2x Artı 3 oldu. Cebir karolarıyla modellenen işlemi ve sonucunu yazınız diyor. İlk önce işlemini yazalım. Burası 1x, 2x, 3x. 3x artı 1. Kısa kenarım 1x, 1x de burada var. 2x eşittir. Dağılım özelliğinden yararlanarak yapar mıyız? Yaparız. Ama cebir karoları var. Gerek kalmayacak buna. X kare, x kare, x kare, x kare, x kare, x kare. Kaç tane x kare oldu? 6x kare. Alan x, x. Kaç tane x oldu? 2 tane. Artı 2x. Dağıttığımız zaman da çocuklar aynı sonuca ulaşacağız. 2x çarpı 3x, 6x kare artı 2x ile 1'i çarparsak artı 2x. İşlemleri ve sonuçlarını yazalım diyor. Yine aynı mantık. X, x, 1, 1, x. Kısa kenar, uzun kenar 2x artı 1, kısa kenar x artı 1. Çarparsak bunları x artı 1 çarpı 2x artı 1. Sonuç ne çıkmış? Bakın zaten kendisi vermiş burada. 2x kare 1x 2x 3x artı 3x artı 1. Burada kenar uzunlukları zaten belli. Burası 2x artı 1. Burası 2x artı 2. 2x artı 2x artı 2 ile 2x artı 1'i çarpıyoruz. Ne var burada? X kare. Kaç tane x kare var? 1, 2, 3, 4. 4x kare. Kaç tane x var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 artı 6x 1, 1 artı 2. Yine dediğim gibi dağılma özelliğinde yararlanarak da bunu işlemi yapabiliriz. 2x artı 1 çarpı x artı 2 işlemini cebir karolarıyla biz modelleyeceğiz çocuklar. Bunlar benim kenar uzunluklarımdı. Neresi olduğu önemli değil. Şimdi x, x. 2x oluşturdum mu birincisinde? Oluşturdum. Yanına artı 1 lazım. Neye dikkat ederek koyuyorum? Kenar uzunluklarına dikkat ederek koyuyorum. Kısa kenarıma x artı 2 demiş. Bir x'i zaten yazmıştık. Buraya artı 2 gelmesi için ve kenar uzunluklarının eşit olmasını sağlayacak biçimde iki tane dikdörtgen koyduğum zaman x artı 2 oluşacak mı? Oluşacak. Ama bizim şeklimizi neye tamamlamalıyız? Dikdörtgene tamamlamalıyız. O zaman burada bir dikdörtgen, bir dikdörtgen koyarsak buraya bakın ne kaldı? İki tane küçük bir alanlık cebir karosu kaldı. Modelledik. Sonuç ne çıktı? Bakalım x kare, x kare, 2x kare artı x, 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 5x artı 2 çıktı sonucumuz.